Hasan nereye? Hemen buraya gel. Bu ıssız adada ne yapacağım? Of ya. Ne yapacağım şimdi? Sandığı açarsam kurtulur muyum? Yuh, bu sandık çok yukarıda, nasıl açacağım? Bu TNT'lerle ne yapabilirim ki? Yerlerde redstone var. Burada bir buton. İzleyiciler abone olursa zaman geri akacak. Nasıl çıkabilirim? Buldum. TNT'leri yerleştiriyoruz. Hadi bakalım. Geliyorum. Hadi. Hayır. Arkadaşlar bir saniyemiz var. Tabelayı hatırlayın. Eğer abone olursanız zaman geri gidecek. Olmazsanız düşerek öleceğim. Abone olanların tatlı bir kedisi ve telefonu olsun. Amin. Oh, teşekkürler arkadaşlar. Hadi bu sefer başaracağım. Hop, oley. İşte bu. Sandığı açalım. Sandalı alayım. Oh be, kurtuldum. Teşekkürler abone olduğunuz için.